Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar. Şimdi geometrik merkezlerin konu kısmını bitirdik. Şimdi uygulama kısmındayız, yani karma testlerdeyiz. Şimdi zaten bir tane karma test var. Hemen e, bunu da bitirelim. Şimdi burada E noktası A B C üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktasıymış. Şimdi A'dan gelen bir doğru E'den geçiyormuş, B C'ye geldi. B'den gelen bir doğru da buradan geçiyormuş. C'den gelen doğru da aynısını geçtiği için o zaman ben bu ifadeye doksan dersem burası altmış derece olacaktır. Peki e, bu ifade x ise bu ifadenin x olduğunu, burası iki olduğunda burasının iki olduğunu e, zaten biliyoruz. E, aynı zamanda gençler burada ne ifadesi var? Kesinlikle e, şimdi bu e, ifade hem yükseklik hem de kenarortay oldu. Artık ikizkenar. İkizkenar olduğu an artık burası doksan derece. Niye? Çünkü muhteşem üçlü burada mevcut. E buna göre burası otuz derece olduğunda e, ne oldu? doksan otuz. Evet, burası altmış derece, burası otuz derece oldu. Peki otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı hemen buradan ne yapacaktır? dört yapacaktır diyorum. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, A noktası ve D noktası ikisi de diklik merkeziymiş gençler. Tak tak hemen bunları yerleştirdik. Diklik merkezini sağlamış olduk. E şimdi ne var burada? Çok da güzel bir öklit var. altının karesi otuz altı eşittir x çarpı dört ifadesi. Çünkü bizim bildiğimiz ne vardı gençler? Hatta ismiyle adlandıralım. H kare çarpı h kare eşittir P çarpı K. Öklit bağıntısı ki bunun ispatını Öklit e, teoreminde fazla fazla vermiştik. X ifadesi buradan ne yapacaktır diyorum? dokuz. Yani ikinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, üçüncü soru. Şimdi burada bir A D doğrusu var. Gençler bakın, A D doğrusu hem ağırlık merkezinden geçiyor hem iç teğet çemberinin merkezinden geçtiğine göre bunun dik olmaktan başka çaresi yok. Bunlar da aynı zamanda birer açıortay. Şimdi ben eğer burada I noktasıyla birleştirme yaparsam bunların da açıortay olduğunu söyleyebiliyorum. Peki bu ifademe göre ağırlık merkezinden geçtiğinden A D kenarortay zaten. Peki bu beşe on üç olduğuna göre burası beş M oranındaysa şuradaki A I ifadesi ne olacaktır? Tabii ki de on üç M oranı olacaktır. Peki bu orana göre ben hemen M'ye e, on iki M ifadesi olduğunu söyleyebilirim. E şimdi bu ifadeye göre dik olduğunu da biliyorum gençler. E ne olacak? beş. E burası komple on iki, burası on üç. E burada on sekiz M'lik yerin on iki olduğunu, e buradaki M ifadesinin on iki bölü on sekiz olduğunu, her tarafı altıya böldüğümde burası iki, burası üç olduğunu, I G ifadesinin de, e, B seçeneği olduğunu çok net bir şekilde gördük. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Demiş ki A B C üçgen I iç teğet çemberinin merkezi. Tamam. E, I D beş, yedi, altı üçgeni var. Demiş ki A B C üçgeninin çevresini hesaplamak isteyen bir öğrenci I noktasını yanlışlıkla üçgenin ağırlık merkezi görmüş. Ha. Yani şimdi ilk başta, e, şurayı bir ağırlık merkezi kabul ettiğimizde dedim ki şu ağırlık merkezinden bir, e, kenar ortay geçtiğinde bu ifade iki M'ye M diye ayrılacak. E şimdi bu ifadeye baktığımda şunların da birbirlerine eşit olduğunu A'ya A dedim. Hemen geldim ifademde iki M'nin yediye oranı dedim. E burada üç M'nin A'ya oranını söyleyebilirim. E şimdi iki M'nin diyorum yediye oranı eşitmiş neye? üç M'nin A'ya oranına. Şimdi burada M'ler gitti, içler dışlar yaptığımda iki A ifadesi yedi kere üç yirmi bir oldu. Şimdi bunun bir kenarı yirmi bir ise aynı mantıktan diğer kenarlara da baktığımda, e, şimdi yedinin paralel olduğu kenar üç katı. Peki altının paralel olduğu, e, kenar yani bu ifade üç katı on sekiz, e, beşin de paralel olduğu kenar yani burası on beş olacaktır. İfadem ne oldu? on sekiz artı on beş artı yirmi bir oldu. Evet, bunların toplamları ne yapacaktır? elli dört. Bu öğrencinin bulduğu. Yani bu X ifadesi. Şimdi diyor ki bana iç teğet çemberinin merkezi. Doğrusunu bulalım. Hemen sildim. Dedim ki burayı şu anda iç teğet çemberinin merkezi olarak aldım. İç teğet çemberinin merkezinin özelliği neydi gençler? Kesinlikle açıortayların kesim noktasıydı. Yani şurası açıortay. Hemen geldim bu ifadede buraların açıortay olduğunu biliyorum. Doğru mu? İfademde evet, bu ifadenin de böyle indirdiğim zaman da, e, açıortay olduğunu hemen söyleyebiliriz ifademde. Tamam. Şimdi bunlar hep açıortay. Şöyle şöyle yazdık. Çok güzel. Şimdi ifademe göre hemen dedim ki ya burası alfa olsa bu ifade alfa olacağı belli. E şimdi bu, e, şu ifadeye bak. Şurada bir Z kuralı var paralel olduğu için. Hemen burası alfa olacağından burası ne yaptı? iki alfa. Peki teta, teta. E burası ne olacak? Teta. O zaman burası ne oldu? iki tane teta oldu. Örneğin bu ifadede iki tane beta hamlesi gelir. E şimdi ifademe baktığımda şu anda o aradaki küçük üçgenle büyük üçgen nedir gençler? Benzerdir. E o zaman ifademe baktığımda Şimdi burası beş ise burası beş. Burası yedi ise burası yedi. Peki alt tarafın küçükte altı, büyükte ne olduğunu biliyorum? on sekiz. Yani kaç katıymış? üç katıymış. E şimdi benzerlik oranı çevre oranıyla aynı. Alanların alan oranının karesi, yani benzerlik oranının karesi alanlara eşit de. Ama çevrede tek boyutlu olduğu için yine aynı. E o zaman gençler şu küçük üçgenin çevresine baktığımda hemen diyorum ki altı artı beş artı yedi ifadesi ne yaptı? on sekiz mi yaptı? Peki bu on sekizin üç katı olması gerekiyor mu? Evet, elli dört oldu. Bak çok güzel bir şey çıktı. Demek ki beş altı yedi üçgeni ortada olduğunda e, iç teğet çemberinin merkeziyle ağırlık merkezi aynı noktadaymış. Çünkü ikisi de aynı çıktı çevre olarak ve cevap nedir gençler? birdir diyorum. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Ee, Oya elinde birbirine üç tane e, üçgen karton vardır. Oya bu kartonların birinde herhangi bir kenarın bir yüksekliğini çizip kartonu o çizgiyi takip ederek kesiyor. Diğer iki kartondan birinde yükseklik yerine herhangi bir kenarortay çizgisini, diğerinde ise herhangi bir açıortay çizgisini takip eden kesim yapıyor. Buna göre Oya yaptığı kesimlerde hangilerinden kesinlikle geçmiştir diyor. Şimdi e, bunun anlamı ne aslında? E, şimdi hep e, üçgen içinde bir kesim var. Yani aslında soru şu. E, üçgenin iç bölgesinde hangisi üçgenin diyor e, iç bölgesi. Çünkü kesim mesela şu yandaki üçgende gösterdim. Buradan kesim geldi, öbür tarafa böyle yaptı, buradan kesim geldi veya böyle yaptı, buradan kesim. Ama farkındaysanız hep özellik ne? Üçgenin iç bölgesinde. Peki şimdi bir bakalım. Üç bölgesinde. Şimdi hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bize e, üçgen hakkında bilgi vermemiş. Yani geniş mi, dik mi, dar bir açılı mı vermemiş. O yüzden e, diklik merkezi bilemeyiz. Neden? Çünkü diklik merkezinde ben şunu biliyorum. Kesinlikle geniş açılı üçgenlerde diklik merkezi neredeydi gençler? Üçgenin dışında. E şimdi üçgenin dışını kesemezsin ki. O yüzden bu ifade kesin değildir. Ama ağırlık merkezi her zaman üçgenin içinde, iç teğet çemberinin merkezi de açıortayların kesim noktası olduğu için her zaman üçgenin içinde. O yüzden burada kesinlikle iki ve üçten geçmiştir diyorum. Evet, şimdi hemen altıncı sorumuzu bir yorumlayalım. Zemine paralel olan gergin bir tele asılı olan ikizkenar üçgen şeklinde iki askı gösterilmiş. Her iki askının da ikizkenarları kırk birim. Soldaki askının tabanı kırk sekiz, sağdakinin tabanı ise altmış dörttür. Soldaki askı çevrel çemberin merkeziymiş. Tamam. Şimdi ifademe baktığımda bir kere çevrel çemberde ne gibi özellik vardı gençler? Ee, köşeleri neydi? Köşeleri e, merkeze geldiğimizde hep yarı çaptı. Yani bu ifadenin bir merkezini alacağım. Köşelerden R yarıçaplar geçecek. Ondan sonra onunla ilgili yorum yapmaya başlayacağım. Bir yandakine baktığımda ağırlık merkezi diyor. Kenar ortaya bakacağım. ikiye bir oranına ayıracağım. Ama burada yerden yüksekliğine de bakmak zorundayım. Yani şimdi ifademe bir baktığımda Bak e, şöyle bir şey. Kalemin şarjı bitti bu arada. Heh. Şimdi yerden yüksekliğe baktığımda e, o üçgenleri bir alalım. Çevrel çemberin özelliğini de biliyoruz. Şimdi alacağım onu. Şöyle bir ifade yaptığımda bak şunu aldım şöyle. Hemen dedim ki bir kopyaladım. Şuraya bir geldim. Çünkü yerden yüksekliği de önemli benim için. Değil mi? Şimdi yer dediğim şey ne? Bak yer burada olsun. Yer bu. Şimdi çevrel çemberin merkezi hemen dedim ki şöyle geldi. Merkez bu. Yarıçap. E bu da merkezde. Hemen dedim ki bu da yarıçap. Değil mi? İfademe göre. E bu da yarıçap diyorum. Yani R, R, R ifadesi olacaktır. E şimdi burası kırk sekiz olduğu için hemen şurası yirmi dörde yirmi dört ifadesi dediğimde. E şimdi ne var gençler? Şöyle dik gelmiş tabii. yirmi dört, altının dört katı, onun dört katı. O zaman burası sekizin dört katı olduğundan burası otuz iki eksi R olacak. Şuradaki üçgene baktığımda ne görüyorum? E, R ifadesi e, hipotenüs otuz iki eksi R, bir de yirmi dört var. E gençler burası yirmi beş. Evet otuz iki eksi yirmi beş yedi. Burası da yirmi dört. Çok güzel. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi bunun yere olan yüksekliğine baktığımda e buranın ben yirmi beş olduğunu biliyorum. Buraya x dersem bunun yere olan yüksekliği ne oldu? X artı yirmi beş oldu. Değil mi? Yani ne yaptık? Şimdi ilk başta şunu yaptık. Dedim ki dış teğet çemberinin merkezi olduğu için köşelerden merkeze R yarıçaplarını çizdim. Ee, peki dik geldiğini biliyorum. kırk kırk hemen ikiye böldük. yirmi dört yirmi dört yirmi dört kırk e, olduğuna göre dedim ki o yükseklik otuz iki. R'den otuz iki eksi R ifadesi diye ayırdım. E, peki bir alttaki dik üçgene baktığımda e, yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni gördüm. E, demek ki o merkezden e, kenara kadar olan kısım yirmi beş, aşağı kadar olan kısım da x dedim. Şimdi geldim hemen bir yandakine. E, bu sefer diyor ki bu ağırlık merkeziymiş. Yani şuradan indirdim. Bir kere kenar ortay olduğu için. E şimdi hemen bu ifadeye baktığımda ne olacaktı? Burası iki M ifadesine M ifadesi oldu. Burası otuz iki. Tamam, burası da otuz iki olduğunu söylediğimizde şimdi üç M'lik yere baktığımda e, onun dört katı, sekizin dört katı, e, altının dört katı ne yapacak? yirmi dört. üç M ifadesi yirmi dört ise buradan M ne yaptı gençler? sekiz. E, sekiz olduğundan ağırlık merkezinin aşağı kadar kısmı. E, M ifadesi sekiz ise buraya da Y dersem e, bunun da yüksekliği ne oldu? E, Y artı değil mi? Şu ifadesi burası sekize on altı. on altıya sekiz. E, ağırlık merkezinin diyor yerden yüksekliği. Hmm. ikiye bir.
Ağırlık merkezi. Şurası e, üç M yirmi dört. Evet, M ifadesi sekiz. E, birisi Y, birisi Y artı sekiz olacak. E gençler bu ifadede ne oldu? Y eksi X farkı e, on yedi çıkması gerekiyor ya. Acaba Y artı on altı mı aldık burada? Ne diyor? Ağırlık merkezinin, evet, şu ifadenin yerden yüksekliği. Evet gençler bu ifade, bak burada ufak bir hata yapmışız. Ee, bunların farkını sormuş. Y eksi X farkı Y e, eksi X. Şimdi bu ifade ne oldu? E, dedim ki Y eksi X farkını benden istiyorsa, bunlar birbirlerine eşitse bunu bu tarafa bunu bu tarafa attığımda Y eksi X ifadesi yirmi beş eksi sekizden ne yapacaktır? on yedi yapacaktır. Bana göre bu ifade on yedi ama yine bir bakarız. Siz de yorumlarda beni uyarırsınız. Yani saat çünkü üçü yirmi geçiyor. Göremeyebilirim ama çok net bir şekilde şurası sekiz olduğu belli. Yukarısı on altı. Y artı sekiz oldu değil mi yerden yüksekliği? Evet, bu ifade de on yedi oldu diyorum. Şimdi yedinci soru. Yukarıda A B C üçgeni şeklinde bir karton verilmiştir. Birinci kartonu B ve C köşeleri üst üste gelecek şekilde katladık diyor. E şimdi burada katladığımızda bir kere bu tam orta olacak mı? Yani e, ifademi şöyle söyleyebilirim. Tam orta olacak. E, aynı zamanda burası dik olsun ki bunlar birbirine katlansın. O zaman ilk başta yani şu nokta nokta olan doğrusu dediği kısma biz ne diyeceğiz? Hemen birinci madde kesinlikle kenar orta dikmesi. Değil mi? Bu bir. Peki daha sonra diyor, daha sonra bu B C'yi kestiği yer evet şurası. Bunu A noktasındaki kartonla yani A noktasını birleştir. E şimdi ben bu A noktasıyla birleştirdiğimde gençler bu ifadeyi ne görüyorum? E şimdi bu ifade yine iki eşit parçaya ayırdığı için ama bu sefer A'dan geldiği için e, ne olacaktır? Kesinlikle kenar ortay olacaktır. E, yedinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Ve son sorumuz gençler. Ee, bakalım diyor ki O noktası A B C üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Bak şimdi. Unuttum her şeyi diyelim. Yani işte çevrel çemberinin merkezinde ne oluyordu? Bu nasıl bir çember çıkacak diyecektim ki çıkmadı zaten. Şöyle bir çevrel çember oluşturmaya çalışalım. Ee, ne olacak? Şöyle. Heh. Ama aslında anlatmak istiyorum da işte böyle bir e, sıkıntı çıkıyor. Böyle bir gelsin. Biraz daha şöyle gelsin. Heh. Şimdi şunu da biraz büyüttük herhalde olacak.
Ya her neyse işte bunun çevrel olduğunu varsayalım ya. Çok da şey yapmamak lazım. Çünkü olmayacak galiba. Tamam, şu da olsun. Şimdi biz ne biliyoruz? Şu merkezi O değil mi? Yarıçap mı? Yarıçap. Yarıçap mı? Yarıçap. Yarıçap mı? Yarıçap. Yani bunlar hep çevrel çember. Peki çemberde indirip dikmeyi iki parçaya böldü mü? Çünkü bunlar ikizkenar. Doğru mu? Yarıçap yarıçap. Peki O B ifadesi iki kök on yedi. Doğru mu? O H'da iki. E buraya x dersem ben hemen iki kök on yedinin karesi dört çarpı on yedi yirmi sekiz. Elde var iki altmış sekiz. ikinin karesi dört artı x kare ifadesi. Peki x kare buradan ne oldu? altmış dört. X ne oldu? sekiz. Çok güzel. Demek ki şu ifade sekiz mi? Peki bu ifade de sekiz mi? E sekiz sekiz daha ne yaptı gençler? on altı yaptı. sekizinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Yani dediğim gibi yarıçap yarıçap, indirim dikmeyi iki parçaya ayırdık. Doğru mu? E buradan A C ifadesini sormuş. E bu ifade tamamı oldu. Evet gençler, üçgenler bitti. Sırada çokgenler konusu başlayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.